Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle maymun oyunumu oynayacağım. En son ben buradaydım. Bir dakika donmuş ha. Bu maymun oyununun linkini bırakacağım, merak etmeyin. Şu asker burada donup kaldı. Bu polis sopası. Bu maymunların tuvalet yaptığı yere bunu koydum. Çünkü sinir etti beni. Allah ben de düştüm. Çık çık. Polis geliyor. Al. Hemen buradan. Yukarıda bir şey mi var? Mavi o ne? Tövbe at lan. Bunu kime vereceğimi biliyor musunuz? Al. Abi. Sen seven birine benziyorsun. Al. Ne yapıyorsun lan?
Badge beats banana every time.
Sen dayak istiyorsun.
Come at me.
İçeri gelsen seni ben bir döveyim. Nerede benim silahım? He sopa sopa. Seni polis sopasıyla döveceğim.
Sirens off.
Somebody get them out of there.
Gel sen gel, seni de boka atayım. Hey, kanalımıza abone olmayı unutmayınız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ne olur bak, bu videoya 10.000 like gelmesi lazım. Hadi. Oğlum. Neyse. Ha, size şurayı göstereceğim. Görevler yapıyorsunuz orada. Bu ne be? Bu ne işe yarıyor? Düdük mü? Lan. Bebeğim al. Bebeğim gitti arkadaşlar. Onu bir seviyeye gelince açıyoruz. Al. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Al. Al lan. Pislik. Burada yemek. Aa, balık ilk defa geldi. Yes. Lan. Bu ne lan? Arkadaşlar bilmediğiniz özellik var. Silah.
Crowd control? No, chill.
Neyse. Buradakilerin hepsi benim. AKM. Hemen şöyle AKM 47.
Öl. Seni öldüreyim, bana da alkışla. Arkadaşlar bakın şurada. Ne yapıyorsun lan, bana yemek veriyor. Fare he? Bakın şurada deve var resmen. Bu arada arkadaşlar dijital hayvanat bahçesine gidenler var mı aranızdan Ankara'da? Ve bu oyundan başka size şunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, maymun oyunun linkini bırakacağım demiştim. Böyle yükleyebilirsiniz. Kedi oyunda. Hemen ben şöyle kedi oyunu oynayacağım bir. Kedi oyununu ben sevdim. Sevmeyenlere buradan gelsin. Vallahi ben çok sevdim. Siz sevdiniz mi bilmiyorum. Sever misiniz yani? Bazı arkadaşlarımızda tabii o oyun var. Hemen. Evet. Video çok uzun sürmeyecek. Maalesef üzülmeyin. Evet arkadaşlar, oyunda amacımız ne biliyor musunuz? Balonları patlatmak. Bu ne? Ben bu odaya girmek istiyorum ama. Arkadaşlar bu VR gözlükte oynayanlar var ya, evden çıkabiliyorlar. Biz çıkamıyoruz. Hemen size gizli bölmeyi göstereyim. Gizli bölme değil. Ve arkadaşlar şu oyunu da yükleyin. Çok güzel. Evet. Yani bu. Yükleyeceğim ben ya. Çok güzel olduğu için. Meow. Evet, anneannemizi biraz sinirlendirelim. Ne diyorsunuz? Yapalım değil mi? Ne yapacağımı herkes tahmin edebilir. Herkes. Hop hop. Ama hadi. Anneanne. Anneannemiz nerede? Anneanne. Oha! Tahmin edememiştim. Anneannemiz öyle. Birazdan şimdi onu kurtaracağız. Bu nasıl bir oyun? Neyse.
Hayır. Hah. Anneanne vallahi bilmiyorum ya. Anneanne bilsem niye yapayım sana? Anneanne biraz kafasız. Onun kusuruna bakmayın. Arabanın kusuruna bakmayın. Hadi lan atla. Onun. Ay arkadaşlar. Kaç kaç kaç, üst kata gelemiyor o hayvan. Pardon. Aşkım çok pardon. Don don. Aşkım çok pardon. Don. Kediyiz değil mi? Evet. Bakın böyle gidiyor. No. Anneannemizi sinirlendirelim. Hayır abicim yapma. Yanımda kardeşim var. Bir yaşında. Hemen şöyle. Anneanne. Anneannenin kafasına geleceğini az önce hiç tahmin. Arkadaşlar ben buraya bir sürü şey taşıyacağım bu sefer. Öyle atacağım anneanneye. Hayır hayır, reklam geldi ya. Bakın ben bir oyunu bebek oyuncağı gibi yaparım. İnanmayanlar da var. Çünkü bu oyuncak bebek oyuncağı. Oyun bebek oyuncağı. Hayır. Hayır top. Bak. Top. Tamam gel o zaman. Anneanne sana gelmesin. Anneanne niye gelmesin? Şimdi anneanneyi çok sinir edeceğim. Anneanne. Anneannemizin tavasıyla biraz da biz mi dönsek? Uyan. Ya vallahi şaka yaptım. Uyan hadi. Korkutma beni. Ne oldu lan? Aşkım çok pardon. Don don. Aşkım çok pardon. Don. Dikenliyi atarım, yaklaşma. İyi sen istedin. Arkadaşlar kaşındı. Bakın burada bizim anladınız siz şeylerimiz var. Anlamadık diyenler söyleyemem. Yorumları okuyun. Bazı arkadaşlarımız yoruma yazsın ne olduğunu onun. Bilenler. Cat maması. Aa.
Koş koş gel file adam. Ben de deneyeceğim. Ne var bunda? Ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Sizin için bir kere daha açacağım anneannemize. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.